Şöyle benim alkol testimi bu makine değil de ben yapayım mı?
Tamam sen yap.
Al sen eline al, eline al sen yap.
Yok. Mesela kaç kişi var ne bileyim ne böyle bir.
Sen şunu eline al. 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 Al şunu.
Sen kendin yap. Sen kendin yap.
Kaç olursa ben koyayım?
50 geçerse alkollüsün.
Vallahi mı?
He.
Üfleyeceğim mi?
He. Yavaş yavaş. Devam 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 devam. Tamam, bitti bu kadar ya. Dur Hadi bak.
Bir dakika ben bakacağım. Anne
Tut da düşürme.
69 oldu.
1.60.
He.
Ben alkollüyüm o zaman.
Alkollüsün.
Ben alkollüyüm o zaman.
Tamam.
Ya Rabbi ölüyorum, şahit ol. Sana kul olmaya adayım Allah'ım. Üstümü başımı yırttılar. Hazreti Muhammed'e şikayet ediyorum bu askerleri. Senin Beytullah'ına sahip çıkmıyor bu askerler. Ya Habiballah, şahit ol. Meleklerin şahit olsun. Ya Rab, Ya Rabbi canımı al. Eşhedü en la ilahe illallah. Jandarmalar beni öldürdü. Burada duyanlar ey şahit olun. Muhammeden Resulullah. Al, al.
Ölmedi ya.
Ölmemiş.
Ölmemiş.
Ölmemiş ya. Bir tane dalga geçiyormuş Tamam hadi ben kaburganı kırmıyorum hadi.
Vurma vurma, kaburgamı kırıyor. Bir Müslüman görüyor değil mi yaptığı zulmü?
Tabii tabii görüyorsun.
Arkadaşın alkolle yakalandı abi.
Abi yakalandı, ne yapalım yani? Kısmet kader abi, olur öyle şeyler. Kimisi train, kimisi zırayn abi. Arkadaş da frayn oldu. Yapacak bir şey yok abi.
Bir gidelim biraz onunla konuşalım.
Buyur abi, şöyle buyurun. Şöyle buyurun abim benim. Kendisi mağdur abi. Ben açıklama yapayım abi. Buyurun abi. Vatandaşın çektiği eziyeti görüyorsunuz abi. Ne diyeyim?
Ama 1.14 promil çıkmış abi yani.
Eyvallah arkadaş, biraz güler misin kameraya karşı kardeşim?
Bir şarkı söyle abi bize ya.
Kör kurşun girdi cana, kollarım düştü yana. Ah gazeteci diyor, sen nasıl kıydın bana be? İnşallah senin sayende biz de bir yere geliriz abi. Sana da bir tane unu abi. Unu. İdare et. İdare et abi.
Alkol var, her şey var.
Tamam iyi
Ama şeyi çek. Ama kamerayı çekin yani.
Tamam.
Tamam. Tamam arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Tamam abi.
Adım Rami Yine öldürün. Çekebilirsiniz, sıkıntı yok.
Ben dur diyene kadar balon şişirir gibi üfler misin?
Nasıl?
Üfler misin? Balon şişirir gibi.
Balonlu.
Yavaş yavaş.
Ha böyle yavaş yavaş üfleyeceğim.
Sen şu fotoğrafı çek bakayım kardeşim.
Çektim abi.
Basın istediğini çeker.
Basın istediğini... Yok. Basın istediğini çeker mi?
Ha, tamam.
Çeker mi?
Çeker mi?
Çeker.
Öyle mi diyorsun sen?
Beyefendi üfler misin?
Yok. Basın öyle. Bak bir dakika. Bir dakika abi. Telefon özgürlüğü var mı? Ben telefon açabilir miyim?
İstedikten sonra.
Ben telefonu kaybettim. Sen
Sen gel abi gel, ben telefon açtıracağım gel.
Telefonu verebilir misin?
Gel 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 benimle gel. Gel, gel aşağı telefon açtıracağım. Gel, gelir misin benimle? Gel tamam ben yardımcı olayım sana gel. Gel abim gel.